Evet arkadaşlar, gel soruya gel. Sizin için biraz zorlayıcı soru olabilir. Lütfen dikkat edin. İklim konusu arkadaşlar. Aşağıdaki haritada bazı iklim bölgeleri koyu renkte gösterilmiştir. Tamam. Aşağıda hangisi bu iklim bölgelerin ortak özellikleri arasında değildir? Şimdi arkadaşlar iklimlerimizi bulalım. Bu iklimimizin adı şurada çizdiğim nedir bu? Ekvator iklimi. Ekvatoral iklim. Şu alan Batı Avrupa ve Batı Kanada'da, Amerika'nın batısında görülen iklimimiz ise ılıman okyanusal iklim. Tamam. Şimdi bakalım, değildir diyor. Özellikler arasında değildir. Ortak özellik. Ormanlar geniş yer tutar. Evet doğru. Ekvatoral bölgede tropikal, ılıman okyanusal bölgede ise karışık. Akarsu rejimleri düzenlidir. Dursun. Bağıl nem oranı yüksektir. Çünkü yağış miktarı fazladır. Kimyasal çözüme yaygındır. Doğru. Yıllık yağış miktarı fazladır. Doğru. Lakin akarsu rejimleri düzenli değildir arkadaşlar. Ilıman okyanusal iklimde burada dağlar kar buz erimeleriyle de beslenir arkadaşlar. Sadece yağmurla beslenen akarsuların rejimleri düzenlidir. Bu yüzden cevabımız